Kaç ayda vücut yapılır? Tahminler alayım. Tuvalet çok yakın oğlum. Küçük bir evde yaşıyorum şu anda. Ne? Ne var? 12, 5. Türkçe pop derken bundan... Yok, Türkçe pop bundan bahsetmiyorum da şarkı.
Bazen YouTube'da önüme videolar geliyor. Başlıkları dikkatimi çekiyor. 15 günde vücut.
Hindiyorum.
Vücut. Evde vücut. Parkta vücut. McDonald's'ta vücut. Kahvede vücut. Nasıl yapılır? Arkadaşlar bir kere bu başlıklar dikkat çekmek amaçlı verilmiş başlıklardır.
İşte şunu şunu yiyin. Şu antrenmanı yapın. Sırtınız öküz gibi olsun. Sik olur. Olmaz. Benim eleştirdiğim nokta şunu da diyeceksin kardeşim bak. Bu antrenmanı yaparsınız ama siz çok asılmayın. İşte beslenebildiğiniz kadar beslenin ama bizim gibi olma şansı, yarışmacı olacaksanız, yukarılara tırmanacaksanız tık tık yapacaksınız kardeşim. Ben bunu söylüyorum. Şimdi bazısı da şimdi şunu diyor. Ya hocam işte aç kalarak işte yemek yiyerek niye vücut olmasın? Ben ev yemeğimden şampiyon olacağım. E ol amına koyayım, beni de göt et.
Hocam işte bir ayda göğsüm patlak, işte şu olsun, işte bu olsun, işte hemen hızlı hızlı büyüyün. Bakın bu iş öyle olmaz. Önce biraz zamana ihtiyacınız var. Tabii ki de biz her ay kas kazanımı sağlıyoruz vücutta. Fakat sizin vücudunuz
Bu adamı çok izlemem ama bu adam düzgün bir adam gibi geliyor bana ya. Kimseyle işi gücü yok. Bilgisini verir. Yanlıştır, doğrudur, orası ayrı. Bir çizgisi var bu adamın.
hani diyorsunuz ya ben ne kadar sürede vücudum daha belirgin olur dediğiniz zaman, bu soruyu sorduğunuz zaman 3 ay bir süre vermeniz lazım. Yani bir 3 ay aralıksız idman yapacaksınız. Ardından eski halinizden bir tık daha iyi olacaksınız ama 3 ayda şey olmayacak, böyle Herkül olmayacak yani, yavaş yavaş. Sabırlı olmanız lazım.
Yani 15 günde vücut, bir ayda vücut filan yapılmaz, böyle bir şey yok. Yani bu kadar basit olsa
Savaş Hoca 20 yılını verdi yani.
da herkes de vücut olur. Yani sokakta dolaşırken bakın.